Hiç sevgilini aldattın mı?
Bunun üstüne bunu söylesem.
Tamam.
Para verseler aldatırım.
Ne?
Alkol, club, seks.
5 senelikti, 5 sene öncesinde bayağı <laughs> hızlıydık.
Aha.
Egodan nefret ederim.
Hiç aldattın mı?
Çok.
Aldatmadım ama çok aldatıldım. O yüzden
Yalan
Çok aldatıldım.
aldatıldım.
<laughs> Ne verseler sevgilini aldatırsın.
Para. Tabii şu da var. Aldattığım kişiye kesinlikle bunu gelip söylemek bu önemli benim için.
Selam, iyi akşamlar. Nasıl bir erkekle asla olmazsın? Dur bekle. Beni narsist zannetti galiba. Bana mı dedi, öyle erkeklerden mi hoşlanmıyor tam anlayamadım. <laughs> Selam, iyi akşamlar. Nasıl bir erkekle asla olmazsın?
Çok güzel soru.
Nasıl bir erkekle asla olmazsın?
Egoist.
Egoist.
Egodan nefret ederim. <laughs> Başka?
Başka?
Aslında benim için çok kriter yok ya. Mesela kızların kriterleri vardır ya, işte benden kısa olmasın, yok şu kadar kaslı olsun, bu kadar yağlı olsun.
Aha.
Hiç öyle bir kriterim yoktur. Daha çok enerjisinden etkilenirim ama egoist insan asla.
Neden? Öyle bir tecrüben oldu mu? Olumsuz bir tecrüben.
Yok, egoist insanlardan hep uzak duruyorum. Öyle bir tecrübem olmadı ama sebebi böyle kendi içimde daha humanist bir insan olduğum için egodan rahatsız oluyorum yani. Sebebi bu aslında.
Peki. Çok güzel. Selam. Nasıl bir erkekle... <laughs>
Erkekler beraber.
İyi akşamlar. Nasıl bir erkekle asla olmazsınız? Ne? İstemiyorsun galiba. Afiyet olsun. <laughs> Kapat kapat. Nasıl bir erkekle asla olmazsın?
Narsist.
Narsist erkekle.
Narsist kel.
Gel.
Çekik gözlü. <laughs>
Çekik gözlü.
Evet.
Olmam diyorsun.
Evet.
Başka?
Böyle 1.80 olmasın mesela.
Evet ya. Aynısı.
Kaç olsun?
Biraz daha uzun olabilir. Bir de sürekli deri ceket falan giymesin.
Ne giysin?
Yaz kış deri ceket giymesi, beyaz çorabı olmasın.
Evet.
Evet.
Ne güzel kriterleriniz var öyle. Bir de ortak sanırım. Bunları aranızda konuşup konuşup mu karar verdiniz? <laughs> Çok güzel ortak kriterler var. Başka?
Ya arkadaşlık bunu gerektirir, paylaş.
Peki nasıl bir erkekle olursunuz? Yani yeşil bayraklar, şu özellikler varsa olabilir.
Bu özelliklerin tam tersi olan her erkek olabilir.
Yani hiç sevgilini aldattın mı?
Bunun üstüne bunu söylesem.
Tamam, <laughs> ben cevabını aldım yalnız.
Evet, oldu aynen.
<clears throat> Oldu. Neden ya da nasıl?
Neden? Ya aslında aldatmak zannedildiği kadar korkunç bir şey değil. Aldatıldığım da oldu. Bu da korkunç bir şey değil bana kalırsa. İnsanlar dönem dönem farklı ilgi alanlarına nasıl kayıyorlarsa insanları da kayabiliyorlar. Çok da normal aslında. Sadece evet etik değil ama etik ahlakları da sonuçta kendimiz birbirimizin içinde oluşturuyoruz. Yani kime göre aldatmak suç? Birileri çıkıyor ve bunlar hani mesela ilişki diyoruz. İlişki nedir? Bunun temelleri nedir? Neler yapılmaz? Daha sonra diyoruz ki aldatmak olmamalı. Ama bu tamamen genel bir yargı. Ben kendi içimde birini aldatırken ya da aldatıldığımda rahatsız Olmuyorsam bir sıkıntı yok. Tabii şu da var. Aldattığım kişiye kesinlikle bunu gelip söylemek bu önemli benim için. Ama evet, aldattım. Pişman da değilim.
Peki aldattıktan sonra bunu söyledin o zaman. Şu an ben bunu anladım. Devam etti mi ilişkiniz? Ya o bunu kabul etti mi? Devam etti mi?
Biriyle etti, etmeyenler de oldu.
Hı. Anladım.
Hı hı.
Yani şunu diyorsun, ben aldatırım.
Aldatır.
Aldattık, yani hayır, aldatabilirim hani bazı durumlarda.
Ha, aynen. Hı hı.
Aldattıktan sonra da söylerim. Zaten kabul etmiyorsa biter, ediyorsa da devam ederim. Artık bir problem yoktur çünkü kabul etmiştir diyorsun. Ben bunu anladım.
Tabii aynen. Bir şey affettiğinde o devam eder yani.
Tamam. Nasıl bir erkekle asla olmazsın?
Konuşuyorduk.
Ciddi olamazsın. <laughs> Evet, nasıl bir erkekle olmazsın o zaman?
Felsefeci.
Bir kalkmanızı rica etsem. Boyunuz posunuz gözüksün. Siz de lütfen. Felsefeci mi?
Evet.
İlk defa böyle bir kriter görüyorum. <laughs> Güzel bir soru.
Erkekle, aldatan erkekle olmaz.
Aldatan erkekle olmam.
Piçle asla olmam ya.
Piç de olmam. Piçin tanımını yapar mısın kameralarımıza?
Abi piçin tanımı.
<laughs>
<laughs> Piçin tanımı ne biliyor musunuz? Yani her gün farklı biriyle takılan, gezen, tozan.
Hı hı. Hovardayla olmam.
Ya aynen. Hovardalardan asla olmuyor.
Olmam diyorsun. Başka piçin tanımı senin için ne?
Piçin tanımı bence karakterlik de bir piçlik bence.
Neylik?
Karakterlik. Karakter yani.
Karaktersizlik eşittir piçlik.
Aynen. Aynen. Ya ben
Yani var mı derdin bu konuda bir olumsuz tecrüben?
var, var.
Anlat kameralarımıza.
Ya anlatmasam olmaz.
Seninle beraber yakalım. Üstü kapalı anlatabilirsin. Çok açık vermek zorunda değilsin.
Biri vardı, piçti biraz.
<laughs> Evet.
Beni 2 yıl boyunca peşinden sürükledi. Beni çok hep kaçtı, hiçbir zaman olmadı.
Sürükledi derken
Hep
olmayan bir ilişki için 2 yıl mı harcadın?
yani 2 yıl evet harcadım.
Kaçtı ve kovaladın 2 yıl.
Evet, hep kovaladım.
Niye?
Seviyordum çünkü.
Seviyordun.
Sevgi.
2 yıl. Ya hiçbir şey yaşamadınız. İlişki yaşamadınız 2 yıl boyunca.
Hayır, hayır, hayır. Hayır.
Enteresan. Seni manipüle etmiş biraz.
Çok.
Yani tabii belki onu kasıtlı yapmamıştır. Sen manipüle olmuşsundur.
Yani olabilir.
O da olabilir.
Olabilir.
Ama sonuçta manipüle olmuşsun.
Tabii.
Var mı senin başka bunun gibi bir tecrüben?
Anlat. <laughs> Benim 5 yıllık bir ilişkim vardı. Ben anlatmayayım fazla.
<laughs> Anlat.
Gerek yok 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 da.
Tamam peki. Hiç sevgilini aldattın mı?
Hayır.
Hiç sevgilini aldattın mı?
Ya çok eskiden olabilir yani ama bu 5 yılki değil tabii ki de yani.
Aldatmadım ama çok aldatıldı.
Tamam, onu aldatmadın. Eskiden aldatmış olabilirim diyorsun.
Ha, onları aldattım yani.
Ha, eskiden aldatıyordun.
Evet.
Son ilişkimi aldatmadım diyorsun.
Evet.
Son ilişkinin üzerinden çok fazla da geçmemiş bence.
Yok, 5 senelikti, 5 sene öncesinde bayağı <laughs> hızlıydık.
Aha. Ha, tamam. Peki 5 sene önce aldatıyordum diyorsun. Bayağı aldatıyordun o zaman. Yani bir kere değil.
Ha, ben sevmiyordum zaten, o yüzden pek de umurumda olmuyorlardı.
Sakılıp geçiyordum. Çok umurumda olmuyordu. Aldatıyordum gerektiğinde diyorsun.
Yani.
Peki, teşekkürler. Eskişehir'de yapılabilecek 3 şey.
Alkol, club, seks.
Aldatmadın.
Aldatmadım ama çok aldatıldım. O yüzden
Yalan
Çok aldatıldın.
aldatmadım.
Yani genelde felsefeci erkekler çok kolpa yapıyor, o yüzden çok inanmıyorum.
Bölümü felsefe olan mı yoksa daha böyle felsefik insanlarla?
Yok, felsefi konuşan, felsefi düşünen o tür insanlar.
Çok ilginç bir kriter.
<laughs>
Senin kriterlerin neler? Yani şu erkekle olmam diyeceğin nokta.
Ben direkt erkeklerle olmam.
Erkeklerle olmam, bir lezbiyen arkadaşımızı daha.
Yok hayır, hayır değil.
<laughs> Olmam diyorsun.
Evet.
Sevmiyorum. Neden?
Bilmiyorum, hepsi aynı çünkü.
Hepsi aynı değil.
Öyle.
Nasıl öyle olabilir?
Bilmiyorum, gene de öyle bence.
Karakterim aynı diyorsun.
Evet, her yaşta.
Motor korktum motordan. Her yaştan erkekler aynı.
Evet, o yüzden yani tercih etmiyorum.
Bıktım diyorsun. Tercih etmiyorum diyorsun.
Evet, böyle daha iyi.
Sana geri dönüyoruz. <laughs> Abi ben hala senin kritere takıldım. Beynim şu an orada. Felsefeci erkekle olmam. Abi bu ne demek bir şey ya? Şimdi felsefe dediğim bir şey. Şimdi felsefe yapıyorum ya. <laughs> Felsefe dediğim bir şey aslında herkesin hayatında olan bir şey değil mi?
Ya tabii öyle.
Mesela senin yaşam felsefen şu şu şudur. Mesela ben stoiyim. Biliyor musun stoizmi?
Yok, bilmiyorum.
Ya mesela ben duygulardan ve olaylardan bağımsız olarak yapmam gerekeni yapmam gerektiğini düşünüyorum. Mesela bir şey olduysa artık onu değiştiremeyeceğim için ona hiç takılmadan yapmam gerekenleri yapmaya devam ediyorum. Mesela bu stoik olmak demek mesela bunun gibi.
Ya hayır, ben yani böyle bir düşünceden bahsetmiyorum. Daha çok hani iletişim kurarken felsefi yaklaşan insanlardan hani ne bileyim kendimi uzaklaştırıyorum diyeyim.
Tamam, sen şundan bahsediyorsun. Adın ne senin?
Nisa.
Nisa, ben seni tercüme ediyorum. Ben iyi bir tercümenim. 3-4 tane dil bildiğim için. Şu anda birincisi kadın dili, en iyi bildiğim dil. Seni tercüme ediyorum. Nisa diyor ki masaya oturduğumda çok konuşup benim kafamı karıştıran ve beni manipüle eden erkeklerden bıktım diyor. Doğru mu?
Evet. <laughs>
Biz bu dili biliyoruz. Biz bu işi biliyoruz. Bu işe dün başlamadık.
Biz adı geçenlerin pek çoğuyla rakip bile değiliz. Aynı şeyleri hiç yaşamadık. Aynı yoldan yürümedik, aynı yollardan geçmedik. Benzer başarılarımız da yok. Üstüne üstlük rütbemiz de farklı.
Başka bir kriterim var mı Nisa?
Yani başka edebiyatçı da olabilir. Böyle şiir okuyan falan.
Aynı.
Evet, aynı zaten.
Evet. Duygularımıza hitap edip bizi kandırıyorsunuz.
Evet.
Ama sonrasında hiç anlattığınız gibi çıkmıyor diyor Nisa. Tercümeye devam ediyorum. Sen konuş.
Evet.
Başka?
Başka kısa erkekler. Ya ben kısa olduğum için ona da kısa olsun istemem o yüzden.
Hiç aldattın mı?
Aldatmadım.
Hiç aldatmadın.
Aldatmadım ama çok aldatıldım. O yüzden
Yalan
Çok aldatıldın.
aldatmadım.
söylüyor ya.
<laughs> Bir dakika kankadan itiraf.
Bir şey diyeyim, kankalar doğruyu söyler.
Kimi aldattım? Kimseyi aldatmadım.
Hayır, birlikte yapıyorduk bu işi yani.
<laughs> Muhteşem.
Ya tabii çocuklukta belki olmuştur ama gerçekten bunun acısını bildiğim için yani
Gerçekten. Hı hı.
Yani şimdi aldatılmayız tabii.
çok böyle sevgilim, gerçekten bir sevgilim, bir uzun bir ilişkimi asla aldatmam.
Uzun ilişkimi asla aldatmam diyorsun.
Aynen.
Sen de aynı şeyi söyledin.
Tabii konuşurken başka birilere konuşmuşluğum vardır ama şey değildir.
Anladım. Yani ilk aşamalarda, ilk flört aşamalarında Instagram DM kutumda onlarca erkek var diyorsun o aşamalarda.
Aynen. Aynen öyle, aynen. Onlarca değil de yani vardı.
Ha, üçlerce o sırada.
Vardı.
Oluyor yani, bir tanesi bir olmazsa bir diye öyle yedekte kalıyor galiba.
Vardı, vardı.
Seçiliyor yani. İlla aralarından seçiliyor.
Ne?
En kötü seçiliyor.
Seçim oluyor diyorsun. Nasıl bir kızla asla olmazsın?
Şişman.
Şişman bir kızla olmam diyorsun.
Evet, olmam.
Başka bir kriterin var mı?
Kısa boylu olmayacak.
Kısa boylu olmayacak. Ne kadar?
Evet, şişman olmayacak.
Boyu ne kadar olmalı?
En düşük 1.70.
1.70 üzeri zayıf kızları seviyorum diyorsun.
Çok da zayıf değil ya.
Ama şişman olmasın.
Şişman olmasın.
Neden?
Olmaz kanka ya.
Hitap etmiyor bana diyorsun.
Yok. Aa.
Tamam. Bize Eskişehir'de yapılabilecek 3 şey söyler misin?
Eskişehir'i pek sevmiyorum. Yapılabilecek 3 şey: arkadaşlarına goy goy yapabilirsin sadece. Nerede kalıyorsan kaldığın yerin yatağında sadece boş boş yatabilirsin. Ya da birileriyle takılabilirsin. Yapılacak başka hiçbir şey yok.
Tamam, çok teşekkürler. Instagram, YouTube, TikTok, MCS Sokakta ismiyle bunları yayınlıyoruz.
Tamam.
Senin için okey mi?
Okey yap.
Tamam, kendine çok iyi bak. Çok memnun oldum. Hoşça kal.
Hoşça kalın.
Tamam, Eskişehir'de yapılabilecek 3 şeyi sırala.
Club'a gidebilirsiniz. Club mükemmel. Ondan sonra kahve içilebilir. Zaten bu taraflarda hep içiliyor. Başka bir de Kanlı Kavak var. Orada oturulabilir.
Kanlı Kavak. Tamam. Eskişehir'de yapılacak 3 şey.
Eskişehir'de yapılacak güzel bir şey. Çok gezilecek çok yerleri var aslında. Gezip görebileceğiniz çok yer var.
Hı hı.
Gezebilirsiniz.
Emek Mahallesi falan var.
Ya hayır ya, ne bileyim. <laughs> Yani ne bileyim, Sazova olur. Hani Eskişehirli değilsen o da.
Tamam, uzattın 2.
Tamam öf.
2.
İki. Yani ne bileyim, vakit geçirebilirsin arkadaşlarınla, eğlence yerleri, klaplar, mekanlar falan.
Club.
Mekan söyle bize, yer söyle.
Aynen.
Hadi mekan söyle o zaman.
Kampüs olabilir, free olabilir, SPR falan.
Tamam.
Öyle. Üçte yok her.
SPR'nin açılımını söyle, arkadaşlar bilmiyormuş.
Bilmiyorum, ben de bilmiyorum. Yemin ederim bilmiyorum.
Gerçekten mi? Sen?
O ne?
Shakespeare!
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun sen? Kimse bilmiyor bu arada.
Biliyordum bunu ama nasıl bilmiyorum. SPR.
Arkadaşlar SPR'nin açılımı Shakespeare. Teşekkür ederim. Üçüncüsü?
Üçüncüsü de yani eğer buralı değilsen her şeyi yapabilirsin burada.
Ne yapabilirsin mesela?
Her şeyi yapabilirsin.
Mesela her şey derken.
Mesela her şeyi yapabilirsin.
Mesela ne yani?
<laughs> Şu an mikrofon var, konuşamıyorum.
Ha, öyle her şeyi.
<laughs> Hayır öyle değil. O kadar da değil.
<laughs>
Sen biraz abartıyorsun olayı.
Ben ne dedim, ben bir şey mi dedim? Hayır.
Ben birazcık bu konuda şeyim.
Her şeyden kastını ben anlamaya çalışıyorum sadece.
Yani her şeyi yapabilirsin.
Her şey derken?
Aklına ne geliyorsa artık.
Parka git de at
Tamam, gidip alışveriş yapabilirsin.
Ama bizim hayal gücümüze bırakmam daha kötü işte, anlatamıyorum.
Tamam, alışverişe falan gidebilirsiniz. Yani Eskişehir ucuz bir yer.
Alışverişe gidebilirsin. Ya diğer şehirlerde gidemiyorsunuz, burada gidebilirsiniz. Çok memnun oldum.
Gidemez.
Adın neydi?
Nur.
Nur, Sevde, Sevda, Sevda. Bir hiç aldattın mı?
Çok.
Çok aldattın.
Oraya girme.
Sıkıntı yok diyorsun.
O konuda sıkıntı yok. Üstüme tanımam.
Üstüme tanımam diyorsun. Hiç sevgilini aldattın mı?
Yok, aldatma.
Ne verseler sevgilini aldatırsın.
Para verseler aldatırım.
Ne kadar mesela?
Bir miktar mesela ne kadar bir miktar?
100.000 olur, 200.000 olur.
100.000 TL'ye olur diyorsun.
Olur.
Nasıl bir erkekle asla olmazsınız?
Nasıl bir erkekle asla olmam? 4 kere aldatıldım aynı kişi tarafından. Öyle bir erkekle bir daha olmam muhtemelen.
Sen?
Ben bilmiyorum, güvenmediğim bir erkekle olmam herhalde. Yani böyle güven vermeyen biriyle olmam.
Güven vermeyen biriyle olmam diyorsun.
Evet, güven en önemli şey bence.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Nasıl bir erkekle asla olmazsınız?
Ne yapmam?
Ben İngilizce konuşacaktım da Türkçe konuşuyorsak okey.
Anlıyoruz. Tekrar
Tamam. Nasıl bir erkekle asla olmazsınız?
Bilmiyorum.
From Kazakistan.
Yes.
Değil mi? Evet.
Çapkın erkekle birlikte olmam.
<laughs> Niye?
Niye?
Güvenemem diyorsun.
Güvenemem, evet.
İsimleriniz neydi bu arada?
Bota.
Bota.
Mahabat.
Mahabat. Var. Nasıl bir erkekle asla olmazsın?
Efendim?
Nasıl bir erkekle asla olmazsın?
Aldatan erkekle.
Aldatan erkekle olmam diyorsun.
Evet.
Nasıl bir erkekle olmazsın?
Aşırı bencil biriyle.
Bencil biriyle olmam diyorsun. Sen nasıl bir erkekle olmazsın?
Saygısız sanırsam.
Saygısız. Ne gibi saygısızlıklara denk geldin daha önce?
Yani en kötüsü bir garsonla olsun. Hani bir yere oturduğumuzda garsona bile kötü davranıyorsun. Bu bence saygısızlık.
Evet, kabalık, Kötü, çirkin bir şey.
Evet.
Bana Eskişehir'de yapılabilecek 3 şey söyle.
3 şey.
3 tane şey.
Kanlı Kabak'ta gezebilirsiniz.
Tamam.
Sazova'ya gidebilirsiniz.
Gidebilirsiniz.
Club'a gidebilirsiniz.
Club'a gidebilirsiniz.
O kadar.
Senin var mı ekleyeceğin bir şey?
Kanlı Kavak, Sazova, sonra Modern Museum. Bilmiyorum.
Müze.
Evet.
Tamam, çok teşekkürler. Instagram, YouTube, TikTok, MCS Sokakta adreslerinde yayınlıyoruz. El sallayın. Sayfaya bakabilirsiniz. MCS Sokakta. Hoşçakalın. Peki tamam. Hiç aldattın mı?
Hayır.
Hiç aldattın mı? Ne verseler sevgilini aldatırsın.
Para.
Para ne kadar mesela?
Bir miktar mesela ne kadar bir miktar?
5 aylık maaşım falan olabilir galiba.
Maaşın kaç şu anda?
Asgari ücret.
Asgari ücret. O zaman 50 binden başlar diyorsun.
Hı hı.
50 bin okey. Sen ne verseler sevgilini asla aldatmam diyorsun.
Ne oluyor?
Sen zenginsin galiba.
Zenginlik değil. Birinin hani duygusal bağ benim için daha önemlidir.
Duygusal bağ önemlidir. İhanet etmem diyorsun.
Yani.
Tamam.
İşin şakası, ben de büyük ihtimalle aldatmam.
Büyük ihtimalle aldatmazsın.
Ya aldatmadığıma göre.
Bugüne kadar aldatmadım diyorsun. Daha da aldatmam.
Aldatmam büyük ihtimalle ya.
Tamam. Bana Eskişehir'de yapılabilecek 3 şey söyleyebilir misin?
Gezmek, dolaşmak, arkadaşlarla takılmak, barlara gidip içmek.
Barlar. Ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Poligon ya, çok fazla.
Yapma. <laughs> Neyse hadi önündeyiz şimdi, kavga etmeyelim. Poligon peki. Her yer poligon zaten.